Herkese merhaba. Hubyar Köyü'nde yaşanan çöp sorunu ile ilgili ilginç gelişmeler var. Bunu kamuoyuyla paylaşmak istedim. Önce mesele neydi onu ifade edelim. Hubyar Köyü bir Alevi inanç merkezi. Bunu sürekli tekrar ediyoruz. Çünkü meselenin nedenli önemli olduğunu bilinmesi açısından bunu tekrar etmeye ihtiyaç olduğunu ifade ediyoruz. Yani herhangi bir köy değil, sıradan bir Alevi köyü de değil, orası bir Alevi inanç merkezi. Yani binlerce, on binlerce insanın ziyaret ettiği, binlerce kurbanların ve lokmaların pay edildiği bir inanç merkezi. Dolayısıyla iktidarın ve yerel idarecilerin Hubyar Köyü'ne yaklaşımlarının da bu eksende olması gerektiğini sürekli tekrar ediyoruz ve her seferinde de tekrar etmeye devam edeceğiz. Çünkü bunu akıllarına sokmamız gerekiyor. Bunu kafalarına sokmamız gerekiyor. Hubyar Köyü'ne yaklaşımın böyle olmaması gerekiyor. Keza biz örneğin meclisteyken Hacı Bektaş ilçesinin sorunlarını konuşurken kürsüde yapmış olduğumuz konuşmalar vardı. Yani oraya herhangi bir ilçe gibi yaklaşamazsınız. Orası bir Alevi inanç merkezi, bir serçeşmedir diye ifade etmiştik.
Şimdi siz burada Hacı Bektaş üzerinde konuşurken bunu sadece bir ilçe olarak ele alırsanız, evet, bütün yükü oradaki belediyeye yüklersiniz. Ama bu sadece Hacı Bektaş ilçesinde yaşayan insanları ilgilendiren bir durum değildir. Sizin Hacı Bektaş ilçesine yapacağınız hizmetler Türkiye'deki bütün Alevi toplumuna ve Hacı Bektaş'a gönül verenlere yönelik yapılacak hizmetlerdir. Dolayısıyla işi sadece bir ilçe belediyesine atıp, topu oraya atıp oradan kurtulamazsınız.
Aynı şekilde Hubyar Köyü de önemli bir Alevi inanç merkezidir ve buraya herhangi bir köye yaklaştığınız gibi yaklaşamazsınız. Şimdi tabii köyde ciddi bir çöp sorunu vardı. Biz bunu belgeledik, videolar yayınladık. Yayınlayınca insanlar yorumlar yaptılar. Tabii bu yorumlarda şu dikkat çekiciydi. Diyorum, niye çöpleri dışarı atıyorsunuz diye. Şüphesiz bunda haklılık payları var tabii ki insanların. Ama şunu gözden kaçırıyorlardı. Bu çöpler sadece Hubyar köylülerin kendilerinin ürettiği çöpler değildi. Yani on binlerce insanın ziyarete geldiği, orada lokmalar paylaştığı bir yerde o insanların oluşturduğu çöpler var ve bu çöplerin büyük bir kısmı maalesef ki plastikten oluşuyor. Dolayısıyla bütün bunları yok etmek mümkün değil. Yani bir toplama merkezi olmayınca, bir çöp toplama merkezi olmayınca. Bunların bir kısmı yakılıyor. Aslında bu yakma işlemi de doğru bir işlem midir ayrı bir mesele. Biz bunun doğru olmadığını söylüyoruz. Çünkü plastikler yakıldığı zaman oradaki kimyasallar da doğaya yayılıyor ve işte bütün bu küresel ısınmaya sebebiyet veren sonuçlar ortaya çıkıyor. Bunu detaylı konuşabiliriz, ayrı bir konu. Fakat bunun ötesinde hani biz bu işin bu tarafını geçtik, hani tırnak içinde, ama buradaki görsel olarak da Hubyar Köyü'nün etrafı olduğu gibi çöp içindeydi ve bir Alevi inanç merkezine yakışmayacak bir durum. Bunun tabii ki çözüm yolu olarak öncelik Hubyar köylerine aittir. Ancak dediğim gibi bu kadar çok insanın ziyaret ettiği ve bu kadar çok kurbanların, lokmaların pay edildiği bir yerde oluşan atıkların yerel idareler tarafından toplanması gerekiyor. Bunun örneklerini yakınlarımızda bulunan diğer Sünni köylerden verdik. Oralardaki konteynerların görüntülerini yayınladık. Başkaca yerler de var biliyoruz ama her köyü kıyaslamak ve karşılaştırmak istemedik açıkça. Ve şunu da söyledik, yani bu başka bir inancın merkezi olsaydı, yani Sünni inançsal değerlerine sahip bir inanç merkezi olsaydı bu şekilde mi yaklaşılırdı? Böyle yaklaşılmazdı. Böyle yaklaşılmadığını ben Adıyaman milletvekili adaylığım süresince oradaki çeşitli Sünni cemaatlerin, tarikatların köylerinde neler olup bittiğini gördüğümüzde de daha net görmüş olduk. Aslında bu çöp sorunuyla ilgili yıllardır uğraşılıyor. Yani muhtarla konuştum örneğin. Muhtar dedi ki ya biz yıllardır bununla ilgili dilekçe veriyoruz. Daha ilk seçildiğim anda, yani 2019 yılında ilk seçildiğimde hemen bu konuyla ilgili dilekçeler verdik dedi. Hatta bir tanesinde ben de bulundum. İl Özel İdaresi'ne gittik birlikte. Orada köyün eksiklerini konuştuk ve bu çöp meselesini de ortaya koymuştuk ki o zaman milletvekiliydim. Şimdi bütün bu aşamalarda işte dernekler, vakıflar ve benzeri kurumlar da bununla ilgili dilekçeler verdiler. Biz de çeşitli görüşmelerimizde bunu dile getirdik. Fakat bu sorun hiç çözülmedi. Bu sorun çözülmeyince biz buna kasıt aramaya başladık. Yani art niyet aramaya başladık. Çünkü yani ortada bir sorun var. Vali köye geliyor. Köye geldiğinde kendisine köylüler tarafından bu durum anlatılıyor, gösteriliyor. Ama buna rağmen sorun çözülmüyor. Yani İl Özel İdaresi'nin kamyonları var. Bunlar geliyorlar, konteynerları alıp boşaltıp götürüyorlar. Yani köye 3 tane konteyner konacak ve bunlar doldurulup götürülecek. Yani mesele bu kadar basit ve Tokat İl Özel İdaresi bunu yapıyor yani. Yani yapmıyor değil, yaptığı köyler var. İşte biz de onun için diyoruz ki ya burada bir ayrımcılık yapılıyor. Yani burası bir Alevi inanç merkezi. Bu işlem buraya neden yapılmıyor? Hani yapılan bir şey buraya neden yapılmıyor? Bu mesele bunun üzerinden yürüyünce artık iş başka bir noktaya gitti ve ben valiyi İçişleri Bakanlığı'na şikayet ettim. Yani ayrımcılık yapıyor diye şikayet ettim. Evet, çünkü düpedüz bu bir ayrımcılıktı. Söylenmesine rağmen yapılmıyorsa bu bir ayrımcılıktı ve bunda bir art niyet, bir kasıt vardır. Biz böyle bakarız yani.
Sonrasında tabii bu da haber oldu birçok web sitesinde, bu da haber sitelerinde haber edildi ve vali tabii bunu görmüş. Doğal olarak görmesini istiyorduk çünkü biz de valinin. Görmüş ve kendisi tabii hangi tabiri kullanayım bilmiyorum ama çok kızmış, yani en yumuşak tabiri söyleyeyim. Çok kızmış. Hemen köyden kendisinin ilişkisinin içerisinde olduğu insanları aramışlar ki onlarla ben de görüştüm. Valinin çok kızdığını ve kendisinin bu çöp işlerine bakamayacağını, bu meselelerin kendisine ait olmadığını filan söylemiş yani. Ben demiş belediye çöpçüsü müyüm filan gibi laflar da kullanmış hatta. Ya biz estağfurullah, biz sana belediye çöpçüsü filan demedik ama şunu söyledik. Tokat İl Özel İdaresi sana bağlı. Yani bütçe senin kontrolünde. İl Özel İdare Yönetimi senin kontrolünde. Sen oranın mülki amirisin. Dolayısıyla Tokat bir büyük şehir değil. Büyük şehir olsa köylerde mahalle statüsünde oluyor ve dolayısıyla belediyeler bu işlere bakıyor. Ama Tokat bir büyük şehir değil ve dolayısıyla da İl Özel İdaresi köylerdeki bu hizmetlere bakıyorlar. O anlamıyla valilik sorumludur. Birinci derecede vali sorumludur bu işten. Bunu ifade ettik ve buradan kaynaklı olarak da şikayetimizi dile getirdik. Tabii vali bunu görüyor, çok kızıyor filan. Ondan sonra hatta işte bizi arayanlar bununla ilgili haberleri kaldırın filan da dediler. Tabii bu valinin dediği bir şey midir yoksa bizimkilerin işgüzarlığı mıdır onu bilemem. Ama bütün bunlara rağmen öyle haber haber kaldırılmaz. Yani sonuçta haber yalan bir haber değil. Ortada bir gerçek var, bir tespit var, yıllardır yapılan bir uğraş var. Bu uğraş karşısında yapılmayan bir iş var. Ve dolayısıyla biz de valiyi göreve davet ettik, görevini yap dedik yani. Netice itibariyle bir gün sonra bu haberlerin kamuoyuna yayılmasından ve valinin bunu görmesinden artık kendisine arandı mı, ne söylendi bilmiyorum. Bir gün sonra vali kaymakamı, yani Almus kaymakamını da alarak İl Özel İdaresi yetkililerinde, genel sekreteri sanırım, alarak Hubyar Köyü'ne çıktılar. Tabii Hubyar Köyü'ne yalnız çıkmadılar. Bir de çöp kamyonuyla ve temizlik işçileriyle çıktılar. Ve köyde temizlik yapıldı. Bunun videosu var. Bunu da yayınlayayım.
Geliyorum ben şimdi ben. Şu anda köyün girişini toparladılar. Şeye doğru çıkıyoruz. Sokunun dibini alacaklar. Harman kaşını temizleyecekler. Özel idarenin elemanları böyle çekiyorlar ve bütün kaba pislikleri toplatıyorlar. Hepsini şu anda bunların başını aldırıyorum çöp arabasına. Herkesin ilgisini.
Tabii bunlar olması gerekenlerdi aslında, biz söylediğimiz olması gerekenler. Yani o köye o çöp konteynerleri konmalı ve il özel idarenin arabası da haftada bir gün bunları almalı. Şimdi bu konuda Almus Kaymakamı da söz vermiş, yani yapacağını ifade etmiş. Sanırım bahara bunu yapacaktır. Zaten kışın çok ihtiyaç olmuyor. Ama bahar ayında, özellikle Mart ayında buna ihtiyaç olacaktır. Mart'tan itibaren başlayacaktır. Tabii biz o sürecin de takipçisi olacağız. Ama bu süreçte yaşananların neler olduğunu ve nelerden ibaret olduğunu ifade etmek istedik. Açıkçası Hubyar Köyü'nün başka sorunları da var. Bunlara da zaman zaman değineceğiz. Burada doğrudan köylülerin yapması gereken işler de var, eksikler de var. Valilerin, idari birimlerin, kaymakamın yapması gerekenler de var. Bunların takipçisi olacağız ve her türlü hukuki, demokratik hakkımızı kullanarak da bunların yerine getirilmesi için mücadele edeceğiz.